Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde geçmiş yıllarda çıkmış türev sorularını çözeceğiz. Birinci sorumuz kotanjantın türevi ile ilgili. Kotanjantın türevi zaten bilmem gereken bir şey aslında ama diyelim ki unuttum. Şu şekilde yapıyorum hemen. Y eşittir kotanjant kosinüs x bölü sinüs x idi. Y'nin türevi diyorum eşittir. Bölme türevi yapacağım bakın. Payın türevi eksi kosinüs x'in türevi eksi sinüs x çarpı payda sinüs x eksi diyorum. Paydanın türevi kosinüs x çarpı pay kosinüs x bölü paydanın karesi sinüs kare x. Evet, burası ne yaptı bakın? Sinüs kare x kosinüs kare x eksi parantezinde yazarsam sinüs kare x artı kosinüs kare x bölü sinüs kare x. Evet, sinüs kare x artı kosinüs kare x'in zaten 1 olduğunu biliyorum. O halde cevabım eksi 1 bölü sinüs kare x olarak bulunur. Sinüs 2x'in karesinin türevi sorulmuş. Evet, hemen şöyle yapıyorum. Y'nin türevi eşittir. Türev alırken önce şu fonksiyon türevini alalım. 2'yi başa atıp dereceyi düşürelim. 2 çarpı sinüs 2x. Evet, çarpı için türevini unutmuyorum. İçinin türevi yani sinüs 2x'in türevi. Şurada yazalım. Sinüs 2x'in türevini nasıl alıyorum ben? Sinüsün türevi kosinüs, kosinüs 2x çarpı tekrar kendi içinin türevinden 2 yazacağım. Evet, yazıyorum şuraya şimdi. Kosinüs 2x çarpı 2. Bunu da düzenlersem 2, 2 de burada çarparsam 4, sinüs 2x çarpı kosinüs 2 olarak cevabımı bulurum. Fx eşittir mutlak değer içinde 3x eksi 2 fonksiyonunun x eşittir 2 bölü 3 apsisli noktasındaki türevin değerini varsa bulunuz demiş soru. Evet, önce bir mutlak değer türevini nasıl alıyorduk onu hatırlayalım.
Şöyle küçük bir örnek üzerinden hatırlayalım bakın. X eksi 2 alalım. Bir de x eksi 2'nin parantez karesinin mutlak değeri olan iki tane mutlak değer ifadesi alalım. Evet ve biz bunların x eşittir 2 noktasındaki türevlerini arayalım. 2 noktasındaki türevleri nedir diyelim. Evet, 2 noktası bakın burayı 0 yapıyor. Burayı da 0 yapıyor. Şimdi durumlarını inceleyelim. 2 noktasında türev olabilmesi için bir fonksiyonun sağdan türev ve soldan türevlerin birbirine eşit olması gerekir. İnceleyelim bakın. Sağdan türevini inceleyelim şunun için. Evet, sağdan türev yani 2'nin sağında 2'den büyük değerlerle bakacağım. 2'den büyük değerlerle burası pozitif olur. Dolayısıyla aynen açılır. X eksi 2. Bunda türevini alırsam bakın 1 yapar. 2'nin solunda bakalım. 2'nin solunda yani 2'den küçük değerlerle bakıyorum. 2'nin küçük değerlerinde içerisi negatiftir. Dolayısıyla zıt işaretle açılır. Yani eksi x artı 2 olarak açılır. Bunda türevini alırsam eksi 1 yapar. Bakın gördüğünüz gibi sağdan türev ve soldan türev birbirinden farklı. Dolayısıyla ben ne diyorum burada? Bu türev yoktur. İki noktasının türev yoktur. Evet, şimdi alttaki x eksi 2'nin karesinin mutlak değeri olan fonksiyona bakıyorum. Yine 2 içeriği sıfırlıyor. Sağdan ve soldan türev bakacağım o halde. Sağdan türevine bakıyorum. 2'den büyük değerlerde. 2'den büyük değerlerde burası pozitif. Karesi zaten pozitif. Aynen açılacak o zaman. X eksi 2'nin karesi. Bunun türevini alıyorum. Evet, bunun türevi ne yapar? 2'yi başa atarım. X eksi 2. 2 yazarsam yerine de 0 yapar. Soldan türeve bakalım şimdi. Soldan yani 2'den küçük değerlerle, 2'den küçük değerlerle burası negatif yapar. Ama bakın kare olduğu için yine pozitif yapar. Dolayısıyla yine aynen çıkar. Yani x eksi 2'nin karesi olur. Ve bunun türevini alıyorum şimdi. Türevi ne yapar bunun? 2'yi attım başa. Aynen yukarıdaki gibi x eksi 2 yaptı. Evet, 2 yazdım yerine 0. Evet, sağdan türev ve soldan türev 2 çıktı. 2 yazdığımda 0 çıktı. O halde eşit ne diyorum? Türev vardır ve sıfırdır diyorum. Şöyle diyelim. F'in türevinde 2 eşittir 0. Evet, şimdi ikisi arasındaki farkı inceleyelim arkadaşlar. İkisi de 2 noktasında türeve bakıldı. Ama birinin değeri türev yok, birinin değeri türev 0 çıktı. Peki bu fark nereden kaynaklanıyor? Şuna dikkat edelim. Buraya 2 yazdık, 2 sıfırlıyor burayı ama 2 burada tek katlı köktür. Bakın dikkat edin ve türev yok çıktı.
2 burayı da sıfırlıyor ama 2 burada çift katlı köktür kareden dolayı türev 0 çıktı. Şimdi genellememi yapıyorum arkadaşlar. Bir mutlak değer fonksiyonunda türev alınırken noktamız içeriği 0 yapıyorsa ve tek katlı kökse o halde türev yoktur derim. Eğer noktamız içeriği 0 yapıyor, kökümüz de çift katlı ise türev her zaman sıfırdır derim. Buna dikkat edelim. Şimdi sorumuza bakalım. 2 bölü 3 noktasındaki türev değerini bulunuz diyor. 2 bölü 3 noktasını yerine yazıyorum bakın. Şöyle bir yazalım yerine. 3 çarpı 2 bölü 3 eksi 2. Evet, bakın gördüğünüz gibi gitti. 2 eksi 2'den 0 çıktı. 0 çıktı. Köküm nasıl? Tek katlı kök. Hemen bakıyordum neydi? Tek katlı kökte olursa türev yoktur. Evet, o zaman cevabım Edirne oluyor. Fonksiyon türevi sorulmuş. Basit bir türev bakın. Şuraya u dersem u üzeri 4'ün türevi soruluyor yani. Evet, bunun türevini alırken ne yapıyorum? 4 çarpı u üzeri 3 çarpı kendi türevi. Yazıyorum yerine bakın. 4 çarpı u dediğim şey 2x küp artı 1. U'nun türevi dediğim şey, şuradaki 3'ü de yazalım. U'nun türevi dediğim şey nedir bakın. 2x küp artı 1'in türevi. O da ne yapar? 6x kare yapar. Evet, buradan değerimizi düzenlersek 4 çarpı 6 24, 24x kare çarpı 2x küp artı 1'in kübü olur cevabım. Evet, o da Bolu yapar. İfadesinin türevi sorulmuş yine. Evet, kapalı fonksiyon türevi alayım burada da arkadaşlar. Kapalı fonksiyon türevini alırken ne yapıyorduk? Önce bütün ifadeyi bir tarafa topluyordum. Yazayım bakın. Şöyle diyelim. Şuraya yazalım. X üzeri 2 bölü 3 artı y üzeri 2 bölü 3 eksi a üzeri 2 bölü 3 eşittir 0. Evet, kapalı fonksiyonu nasıl alıyorduk? Onu da bir hatırlayalım hemen şurada. Dy bölü dx eşittir eksi fx bölü fy. Burada x'e göre türev alıyordum. Y sabit. Burada da y'ye göre türev alıyorum. Y'ye göre türev. Burada da x sabit alınıyordu. Evet, o zaman soruma devam ediyorum bakın.
Dy bölü dx eşittir. Eksiliği unutmuyorum burada, bu önemli. Evet, x'e göre türev alıyorum. X'e göre türev alırsam katsayı başa düşer. 2 bölü 3 çarpı x üzeri 2 bölü 3'ü bir azaltırsam eksi 1 bölü 3 yapar. Y sabit bir sayı oldu artık. 0 yapar türevi. A sabit bir sayı, türevi 0 yapar. Evet, paydaya geçiyorum. Paydada da y'ye göre türev alacağım. Alalım y'ye göre türev. X'in türevi 0 yapar. Sabit olarak alınacak artık. Y'nin türevi, y üzeri 2 bölü 3'ün türevi 2 bölü 3 başa geldi. Y üzeri üzerine 1 düşürürsek eksi 1 bölü 3 yapar. A yine sabit olduğu için türevi 0 yapar. Evet, şimdi ifademizi düzenleyelim. 2 bölü 3'ler gitti bakın. Eşittir. İkisi de eksi 1 bölü 3 kuvvetinde. Şöyle yazıyorum o zaman. Eksi x bölü y üzeri eksi 1 bölü 3. Evet, eksilikten kurtarmak için ters çeviriyorum ifadeyi. Y bölü x'in 1 bölü 3. kuvveti. Devam ediyorum düzenlemeye. Evet, buradaki 3 kökten gelirdi. O zaman kökün derecesi 3'müş demek ki. Burası y bölü x. X buraya 1 bölü olarak geliyordu. Evet, cevabım eksi küp kök y bölü x. Fx eşittir mutlak değer sinüs x fonksiyonunun x0 için türevi sorulmuş. Evet, mutlak değer olduğunda hemen noktayı kontrol edeceğim. İçeriği 0 yapıyor mu yapmıyor mu? X yerine 0 verirsem sinüs 0. Sinüs 0'ın da değeri nedir? 0. Evet, burada hemen şuna dikkat etmem lazım. Verilen değer içeriği 0 yaptığı için tek katlı kök mü çift katlı kök mü buna dikkat edeceğim. Sinüs fonksiyonunun kendi özelliği tek fonksiyon olması. Dolayısıyla tek fonksiyon olduğunda ne yapıyorduk? Türev yoktur diyorduk. Yani direkt cevabımı Edirne olarak işaretleyebilirim. Sinüs x küpün karesinin türevi sorulmuş. Evet, şunu şöyle bir düzenleyelim önce. Y eşittir sinüs x küp üzeri 2'dir bu. Karıştırılmasın diye böyle yazalım. Evet, burada x küp yerine şunu yazabilirim. Bakın, x küp yerine şöyle biraz daha rahatlatalım denklemi. Şuraya a diyeyim. O halde denklemim ne olur? Bakın, y eşittir sinüs a'nın karesi oldu. Evet, şimdi türevini alıyorum. 2 başa düştü. 2 çarpı sinüs a çarpı içinin türevinden kosinüs a gelir. Kosinüs a'nın türevini alırken de yine içinin türevinden a üssü gelir. Evet, a dediğim neydi? X küptü. Türevini alırsam da ne yapar? Şöyle yazalım. 2 çarpı sinüs a çarpı kosinüs a. Burası da 3x kare yaptı. Evet, şundan da değerlerini yazalım tabi.
Burası da x küp. Burası da x küp. Bakın şurası ne yapıyor? Hemen dikkat edelim. Şu ifadeye dikkat edersem 2 çarpı sin a çarpı cos a yarım açı formüllerinden sinüs 2a yapıyordu. O halde düzenliyorum bakın. Sinüs 2 çarpı x küp yazıyorum buraya. Çarpı dışarıda 3x karesi var. Bakalım. Evet, Edirne'de. Evet, yine benzer bir soru. Kosinüs 3x'in kübünün türevi sorulmuş. Y eşittir kosinüs 3x üzeri şöyle diyelim 3. Evet, bunun türevini hemen alalım şöyle. 3 başa düştü. 3 çarpı kosinüs 3x'in karesi çarpı kosinüs 3x'in yani içinin türevi. Bu da ne yapar? Şurayı bir daha yazalım. Kosinüs 3x'in karesi kosinüs 3x'in türevi. Kosinüsün türevi zaten eksi sinüs gelecek. Bakın buradan. Eksi sinüs 3x çarpı bir de kendi içinin türevinden 3 gelecek. Şu eksilik şöyle yapalım. Evet, düzenlersek 3, 3 de burada 9. Bir de eksiliği unutmayalım. Eksi 9 çarpı kosinüs kare 3x çarpı sinüs 3x olarak cevabım bulunur. Ln fonksiyonun türevi istenmiş. Ln fonksiyonun türevini nasıl alıyordum ben? Şöyle hatırlayalım. Ln u'nun türevi diyelim. İçinin türevi bölü kendisi idi. O halde u dediğim yer şurası. Türevini alalım. Ne yapar? 2x eksi 2 yapar. Bölü kendisi x kare eksi 2x artı 7 olarak bulunur. Evet, fonksiyon verilmiş. Tanjant pi bölü 2 kosinüs x ise türevde pi bölü 3 değerini sormuş. Şimdi şöyle yapalım bunu. Şuraya bir değer verelim. Biraz sade dursun ifademiz. Şuraya a diyorum. Yani fx eşittir tanjant a olsun. Evet, şimdi türevimizi alalım. F türev x eşittir. Tanjantın türevi neydi? Hatırlayalım hemen. 1 artı tanjant kare a çarpı, tabi a da x'e bağlı bir şey olduğu için içinin türevinden a'nın türevi. Evet, şimdi değerlerimizi yerine yazalım bakalım. F'in türevi x eşittir 1 artı tanjant kare a dediğim ifade neydi? Bakın burada pi bölü 2 çarpı kosinüs x. Şöyle bir parantez açayım. Çarpı A'nın türevi, yani şu içinin türevi, hemen şurada gösterelim onu da bakın. A'nın türevi eşittir. Pi bölü 2 zaten sabit bir sayıdır. O yazıyorum hemen. Kosinüsün türevi de eksi sinüs x'tir. Eksiliği başa alalım. Sinüs x. Evet, yazıyorum buraya. Eksi pi bölü 2 çarpı sinüs x. Evet, devam edelim bakalım. Ne yapacakmışız bakın. Pi bölü 3 yazacakmışım yerine. F'in türevinde pi bölü 3 yazarsam yerine. Evet, şurada pi bölü 3 yazarsak. Evet, burada pi bölü 3 yazarsak bakın kosinüs pi bölü 3 yani 60 derece. Kosinüs 60 1 bölü 2'dir. Pi bölü 2 çarpı 1 bölü 2 pi bölü 4 yapar. Yani 45 derece yapar. Tanjant 45'te 1 olduğu için karesi de 1. 1 de yanında 2 olarak hemen şöyle yazalım. Çarpı eksi var. Şu eksiyi başa aldım. Pi bölü 2 çarpı sinüs pi bölü 3 yani sinüs 60. Sinüs 60'da neydi? Kök 3 bölü 2. Evet, şu ikileri atarsam da eksi pi kök 3 bölü 2 olarak cevabım bulunur.